Yılbaşı yaklaşıyor. Hediyeler alınıyor. Hatta bazı evlerde çam ağacı bile süsleniyor. Peki dünya tarafından ortak kutlanan yeni yılın gelişinin tarihi neye dayanıyor? Bu işin içinde yine Türkler var. Evet, eski Türklerin her yirmi bir Aralık'ta kutladığı Nardugan isminde bir bayram var. Bu bayram nar ve Dugan kelimelerinin birleşiminden oluşuyor. Nar kelimesini şu anki ismiyle bilinen meyve olarak anlamayın. Güneş demek. Tugan ise anlayacağınız üzere doğan manasına geliyor. Yani eski Türkler güneşin doğuşunu kutluyor bu bayramda. Şimdi soracaksınız, e Aziz Berke her gün güneş doğuyor diye. Biraz mitolojiye gireceğiz ama gelin anlatayım. İnanışa göre yirmi bir Aralık'ta gece ve gündüz savaşmaya başlar. Bu savaş gece boyunca sürer. Savaşı güneş kazanır, nihayet zaferle sonuçlanır. Bu olay sonunda yani yirmi iki Aralık'ta gündüzler uzayıp geceler kısalmaya başlar. Türkler Tanrı Ülgen'e güneşi tekrar verdiği için dua eder. O dönemde yeryüzünün tam ortasında olduğuna inandıkları hayat ağacı altında bu bayramı kutlarlar. Duaları Tanrı Ülgen'e gitsin diye ağacın altına hediyeler koyup dallarına bantlar bağlayarak o yıl için dilekler dilerler. Yani şimdiki çam ağacının süslemesi bile Türklere dayanıyor. Ben demiyorum. Sümerolog Muazzez İlmiye Çığ diyor. Muazzez Hanım'a göre bu bayram Türklerden Mezopotamya'ya göçen Sümerlere, oradan da Anadolu vasıtasıyla eski Roma'ya gitti. otuz bir Aralık gecesi kutlayacağımız yılbaşı ise böyle oluştu. Eee ünlü Alman iktisatçı boşuna dememiş. Tarihten Türkler çıkarılırsa ortada tarih diye bir şey kalmaz.